Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sadakallahul azim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Aziz müminler, muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Hak bütün mümin kardeşlerimizden ve bahusus buraya kadar fevkalade bir samimiyet ve coşkunlukla gelip bu mübarek Şehzadebaşı Camii Şerif'inin kubbesi altında ve civarında halkalanan mümin kardeşlerimizden ebediyen razı olsun. Cemaatimiz oldukça kalabalık. Bazı arkadaşlarımız Süleymaniye Camii Şerifine taşınalım hocam dedilerse de yaptığımız araştırmada Süleymaniye Camii Şerif'inde ses yayın cihazı mümkün değil. Orada ses yayın cihazı maalesef kullanmak mümkün değil. Sonra vasıtalar için belki yer bulunabilirse de yaya gelenler için, dolmuşlarla gelenler için, minibüslerle gelenler için oldukça sapa bir yerde kalması da bizim oraya taşınmamızı engelledi. Ancak Sultanahmet Camii Şerifine taşınalım diyenler de olduysa da yaptığımız araştırmada orada da tamir, onarım çalışmaları bulunması sebebiyle oraya da taşınmamız kabil olmadı. Üstelik orasının da oldukça uzak ve merkezi bir yönü bulunmadığı sebebiyle de orasını da uygun görmedik. Artık her şeye rağmen burada derse devam edeceğiz. Her şeye rağmen sıkıntılara, zahmetlere katlanacağız. Ben sizin için, şu samimi İslam topluluğu için Allah'a yemin ediyorum ki gözümü kırpmadan canımı vermeye hazırım. Siz de inşallah, siz de bu samimiyeti devam ettireceksiniz ve el birliğiyle, gönül birliğiyle Allah'a giden yolda, Hazreti Muhammed Mustafa'ya giden yolda kardeş kardeş gideceğiz ve inşallah şu Mukaddes vatanımızı, şehitlerle dopdolu olan vatanımızı, Ulubatlı Hasan'ın sinesinde ok yaralarıyla teslim aldığı vatanımızı, Hazreti Fatih Sultan'ın bütün askerleriyle can verdiği şu toprakları komünizme, anarşizme kurban etmeden İslam'ın, İslam ahlakının, Hazreti Muhammed Mustafa'nın terbiyesinin altında tutmaya devam edecek ve vatanımıza sahip çıkacağız. Bazı eksiklerimiz olursa da onları ikmal edeceğiz. Mesela dışarıda avlunun, şadırvanın bulunduğu kısımlara hasır sermek icap ediyor. Camimizin yetecek kadar hasırı olmadığını öğrendik. Bu bazı ihtiyaçlar var. Cami-i Şerif'te hizmetin devamı için bazı ihtiyaçlar var. Bu ihtiyaçlar için ille de kapılara bohça sermek, masa koymak ve dilenmek, para toplamak benim zoruma gidiyor. Şu cam, cami-i şerifin içinde mevcut olan cemaatimizden beş on varlıklı Müslüman kardeşlerimizin bu konuda bizimle temasa geçip gerekli hasırları almak ve daha bir takım küçük masrafları yapmak üzere para toplamaya ve dilenmeye lüzum kalmadan haysiyetle beş on zengin kardeşimin bu işi yapmasını Allah adına istirham ediyorum. Efendiler, mübarek Ramazan ayı içindeyiz. Mübarek Ramazan ayındayız. Cehennem kapılarının kapatıldığı, cennet kapılarının açıldığı, rahmet kapılarının ardına kadar açık bulunduğu bir aydayız, bir mevsimdeyiz. Araplarda, cahil Araplarda, yani Müslüman olmadan evvelki Araplara cahil Araplar denir. Cahiliye Arapları. O zamanda da Ramazan ayında katiyen kan dökülmez ve kan davaları durdurulur, harp olmaz, cinayet çıkmaz ve kimse kimseye sataşmazdı. Haram aylardan birisiydi Ramazan. Müslüman olmadan evvel Araplarda Ramazan ayı muhterem bir aydı. Kan dökülmesi haramdı. Zulüm ve işkence yapılmazdı. O putperest Araplar Ramazan ayına saygı duyarlar, katiyen bir harp, yağma vesaire şeyler yapmazlardı.
Şimdi bizim memleketimizde cahiliye Araplarından, putperestlerden, müşriklerden, müsriflerden, mühliklerden daha kötü ve daha alçak bir sınıf türemiştir ki, Ramazan ayında bu komünistler ve anarşistler hala kan dökmeye devam ediyorlar. O putperest Araplardan daha alçaktırlar bunlar. Ramazana saygı duymayanlar bunlar. Müslümana hürmet etmeyenler bunlar. Memleketin mukaddesatına zerre kadar alaka, hürmet, saygı göstermeyen aşağılık bir nesil bunlar. Muhterem bir ay içerisindeyiz. Hala bütün ilahi terbiyenin hükmedeceği bir ayda, bütün terbiyesizlikleriyle Müslümanın orucuyla alay etmekte, hala kan dökmekteler, hala can yakmaktalar, hala anarşi ve terör, hala komünist provalar devam etmektedir. Müslüman sen uyanıncaya kadar, Müslüman sen memlekete sahip oluncaya kadar, Müslüman sen Allah deyinceye kadar hiçbir hareket, hiçbir ölüm durmayacak. Sen uyanmalısın Müslüman, sen memlekete sahip olmalısın, sen Kur'an'la hükmetmelisin, sen Hazreti Muhammed Mustafa'ya, onun ruhaniyetiyle her şeye hakim olmalısın. Başka türlü memlekette kurtuluş olmayacaktır. Barış olmayacaktır, sulh gelmeyecektir, kardeşlik olmayacaktır. Politika bizi aldatıyor, siyaset bizi aldatıyor, bütün politikacılar, bütün politikacılar aldatıyor bizi. Kardeşliğin nerede olduğunu, hangi kaynaktan beslendiğini söylemiyorlar. Efendiler, bizim elimizde Kur'an var. Bütün dünya bir araya gelse Müslümanı aldatamazlar, beni aldatamazlar, Hazreti Habibullah ümmetini aldatamazlar. İnnemel müminûne ihve feaslihû beyne ahaveykum buyuran Hazreti Allah değil midir? Ancak müminler kardeştir. Ancak Müslümanlar kardeştir. Ramazan orucuna saygı duyanlar, arş-ı âlâdan gelen ilahi terbiyeye teslim olanlar kardeştir. Ramazan ayında hiçbir mazeret, zaruret olmadan benim burnumun dibinde sigarasını tüttüren, benim Ramazan orucuma çağ dışı bir uygulama diyen, benim Kur'an'ıma çağ dışı kitap diyen, benim Muhammed Mustafa'ma çöl Arabı diyen, benim namazgahıma tüküren, hayatta camiye gelmeyen, cemaatin arasına katılmayan, Müslümanlara yobaz diyen, namaz kılanlara gerici diyen bir profesörle, bir eğitim Polisiyle, bir memurla, bir amirle, bir insanla ben kardeş olamam, ben onun düşmanıyım. Kardeşliğin bir kaynağı olur. Sen benim kaynağımdan içiyor musun ahlaksız adam? Sen benim teslim olduğum Allah'a teslim oluyor musun? Kardeşlik o zaman olur. Şu saflara gelirsen kardeş oluruz. Secde edersen kardeş oluruz. Benim tesbihimi çekersen kardeş oluruz. Benim kitabımı okursan kardeş oluruz. Kitabıma söversen, peygamberime söversen, camime söversen sana kardeş değil, düşman olurum. Aldatmayalım kendimizi. Ey politikacılar, aldatmayın Müslümanları. Öyle yutacak bir şey değil bu. Her şey meydanda. Ramazan gibi mukaddes bir ayda sen nasıl benim Ramazanıma saygı göstermiyorsun?